Black Paper Gamer kanalından herkese merhaba. Türk Mod'un başka bölümüne hoş geldiniz. Evet, kendisini içeri alalım. Merkez Kendrick Marshall 93 doğumlu. İGBT'sini alalım. Nereye kaçıyorsun? Hayırdır sen ya? Olduğun yerde kal. Yat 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 yat. Yat. Polis. Teslim ol. Olduğun yerde kal. Araçtan in. Yat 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 yat. Ne yapıyorsun sen ya? Black Paper Gamer kanalından herkese merhaba. Türk Mod'un başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün başkanın konvoyuna eskortluk yapacağız. Eskortluk yapacağımız araç hemen arkamda duruyor. Bu aracı da zaten kullanmamı istediniz. BMW'nin polis aracı. Gayet de havalı. Yani bu konvoya eskortluk edecek güzel bir araç. Şöyle dış hatlarıyla bakalım. Üstte bir tane radar görüyorum burada. Gayet güzel. Dediğim gibi kaplaması falan güzel. Dış kaplaması. Şimdi içine oturalım aracın. İçini de göstereyim size bir. İçi oldukça sade. Bir tane polis kamerası var. Üstte böyle bir navigasyon cihazı gibi bir şey var. Evet. Araçtan inelim. Aslında bu konvoyda polis helikopteri kullanacaktım ama sıkıntı yarattığı için kullanmadım. Onu söyleyeyim. Ayrıca şu anda trafik sıfır. Hiç araç yok. Çünkü o zaman konvoy sapıtıyor. Sıkıntı oluyor. Onu da kaldırdık. Şimdi şöyle araca bineyim. Size kısaca konvoyu tanıtayım. Başkanın konvoyu gerideki askeri bölgede incelemeler yaptıktan sonra burada kısa bir duruş yaptı. Şimdi buradan devam edeceğiz tekrardan. Araçları kısaca tanıtayım size. Trafik polis araçlarımız var. 2 tane Toyota Camry. 4 tane polis özel harekat aracımız var. Gayet güzel. Bunları kullanacağız.
Başkanın limuzini var, Cadillac. İki tane var. Bir tanesi de üst düzey yöneticiler için. Şimdi burada 3 tane de zırhlı araç var. Polis özel harekatın kullandığı. Aslında bu araçları ben değiştirmek istedim ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Önde de iki tane Yunus motoru önde eskortluk yapacak. Şimdi konvoya çıkacağız. Ben de şöyle geleyim. Şimdiden yani eksiğimiz, kusurumuz olursa kusura bakmayın diyorum. Evet, şimdi startı vereceğiz ve buradan havaalanına gideceğiz. İnşallah. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet. Şu an konvoy başladı. Köprüde de görüyorsunuz polisler var. Her taraf kapatılmış durumda. Görüyorsunuz sağda, solda her taraf kapalı. Bütün yollar kapatıldı. Başkan geliyor diye. Biraz yavaşlayayım. Burada da görüyorsunuz Yunus motoru yine. Ambulans. Hepsi var. Biraz yaklaşıyorum. Evet, konvoy güzel gidiyor. Bayağı bir büyük bir konvoy yaptık. Yunuslar harika duruyor yalnız. Önde. Evet, iyi gidiyoruz konvoy. Bir aksilik olmazsa havaalanına kadar gideceğiz bu şekilde. Biraz yavaşlayayım. Gelsinler.
Evet, burada da yine sağlı sollu polis araçları, ambulans görebilirsiniz. İtfaiye de var aynı zamanda. Evet. Konvoyumuz gayet güzel. Şimdiye kadar bir sıkıntı çıkmadı. İyi gidiyoruz. Zaten yollar boş. Şehrin içine gireceğiz şimdi. Dediğim gibi aslında trafik de olsaydı güzel olacaktı. Olmadı. Hatta polis helikopteri istiyordum. Onda sıkıntılar çıkınca onu kullanmamaya karar verdim. Fazla uzaklaştım ben bu arada. Biraz yavaşlayayım. Konvoy gelsin. Harika gidiyoruz. Evet. Yine burada yine burayı sağdan yolu kapattılar. Evet. Trafik araçları. Biraz yavaşlayayım. Konvoy yaklaşsın. Hey yavrum be. Harika gidiyoruz. Evet, burada da yine itfaiye ve ambulansı görüyorsunuz sağda. Şehrin içine yaklaşıyoruz. Şehrin içine giriyoruz. Evet, yine sağda da trafik polis aracını görüyorsunuz. Yolu kapatmış durumda. Hey maşallah be. Konvoya bak. Yine bu sağda da yine yol kapatıldı. Gayet iyi gidiyoruz konvoy. Şu ana kadar sorun çıkmadı. Evet, burada da yine girişte, şehre girişte ambulansı, itfaiyeyi görüyorsunuz. Sağda da yine polis araçlarını görüyorsunuz. Sağda solda. Hey polis! Otobüs çıkma.
Evet. Gayet iyi gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sağda da zırhlı araç var. Hey maşallah be. Gayet iyi gidiyoruz. Biraz yavaşlayalım. Konvoy açıldı çünkü. Biraz yavaşlayalım. Arkadaşlar konvoyu açmayın. Evet. Fazla dağılmayalım diye. Sağda solda görüyorsunuz yollar kapatılmış durumda. Gördüğünüz gibi. Evet, gayet iyi gidiyoruz. Havaalanına yaklaşıyoruz. Evet, sağda görüyorsunuz yine yollar kapalı. Sağda solda görüyorsunuz polisleri. Evet, gayet iyi gidiyoruz şu anda. Konvoyumuz sıkıntı yok şu anda. Evet, sağda yine solda zırhlı araçları görüyorsunuz, polisleri. Herkes bekliyor. Evet, havaalanına giriyoruz. Biraz fazla hızlı gittik. Konvoy açılmasın. Yavaşlıyorum. Evet, şimdi havaalanına gireceğiz. Ben şöyle kenara çıkayım. Onlar devam etsinler.
Şimdi havaalanına gireceğiz. Evet. Başka var mı gelen? Diğer konvoy arkada kaldı. Neyse. Evet, başkan havaalanına getirdik. Uçağa bindirdik. Birazdan uçağı havalanacak. Biz de o gidene kadar burada bekliyoruz. Konvoy ekibi, koruma ekibi olarak arkada gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin uçağı yer alıyor. Konvoyumuzdaki bütün araçlar, korumalar burada. Koruma araçları, Yunus Başkan'ın araçları burada gördüğünüz gibi. Evet, birazdan havalanacak.
I don't understand people get You don't have the money, don't buy it.
O gidene kadar biz burada bekliyoruz.
You
Evet, Türk Modunun başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı ve takip zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.